Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasarken Morten'ın en sevdiği desteği oynayacağız. Kendisine dün iki defa denk geldim ve bu desteği oynuyordu. İki kere yenildim maalesef. Geçen sezonda bu desteğiyle oynamıştı. 31. bitirmişti. Destemiz bu şekilde. Aslında mızraklı goblinler vardı ama çeteye buff alınca artık çete kullanılıyor. Evet, rakibimizi bulduk. Kendisi bir mezarlık oyuncusu. Onları bölecektim ama bölemedim. Tamam. Morten için mesela böyle eşleşmeler kolay ama benim bu destede çok fazla pratiğim olmadığı için en kolay görünen eşleşmeler bile benim için zor olabiliyor. Bir destede ustalaşmak lazım. Şöyle bir tomruk göndereceğim. Bu arada mezarlığı dondurma ile oynuyor. Erken başladı emojileri, daha bir şey yapmadık ki. Her neyse bakalım, destemizde alev topu yok. Normalde böyle madenci destelerinde alev topu tomruk olur ama bu destede alev topu yerine alev ruhu var. O yüzden biraz daha hızlı. Şimdi elektro büyücüsü elinde değil diye düşündüğüm için şöyle tersten bir atak deneyeceğim. Oraya atarsa yetenek basarım, yoksa basmayacağım. Tamam, atıcıyı alalım. Güzel. Sağ tarafa güzel hasar verdik. Böyle devam ederse emojileri kapatacağım maalesef. Toksikleşmeye başladı. Şöyle bir madenci atalım. Bence şu an için güzel gidiyoruz. Bir şey atmayacak. Kasırga attı, güzel. Bir vurabilir mi? Yok, vuramadık. O elektro vurmasın. Güzel. Evet, rakip susmayacak gibi sanki. Kudurmaya başlamış. Şöyle hemen kapatalım. Yendikten sonra açar cevabını veririz. Şu an hasar almadık ama bir atakta kaybetme şansımız da var tabii ki. Mezarlık dondurmalar genelde bu şekilde kazanıyorlar. Tamam, şöyle tersten de bir atak deneyelim. Bir yerden gelmesini beklersem kaybederiz. Evet, hem sağda hem solda çok fazla kartı birikti. Tamam, şöyle bir çete. Dondurma, evet geldi. Ama güzel savunduk. Eyvah. Öyle artık, tamam.
Güzel, bir tanesi son anda vurdu. 1200'e kadar düşürdük. Şöyle bir alev ruhu atalım. Önden belki vurabilir. Tüh. Tamam, hasar almamaya çalıştığı için bütün iksirini kullanıyor oraya. Ben ters taraftan da gideceğim. Hasarları mümkün olduğunca eşitlemeye çalışacak muhtemelen. O yüzden sol tarafı biraz daha salabilir. Güzel, şu an vuruyoruz. 920. Tamam, ikisi bir tane daha vurdu. Güzel bir yetenek. Bir mezarlık yiyeceğiz maalesef. Orada kaç tane kartım birikti? Sakin. Top vurmuyor maalesef. Tamam. Tomruk. Dondurma yiyeceğiz. Eyvah. Tamam. Kurtardık sayılır. Artık sol tarafı da salmayacak. Şöyle hem soldan hem sağdan gideceğim ki artık bir taraftan almamız lazım. Tamam, şöyle sağ tarafa bir güçlü madenci. Çok hızlı oynuyorum. Bazen donum kalabiliyorum. Kusura bakmayın. Bir yetenek basmam lazım. Vurun. Yok, vuramadık. Çok rahat savunuyor aslında ama son 20 saniye kaldı, dayanmam lazım. Tam bir tomruk. Soldaki atıcı tamam, çok hasar veremez ama eyvah. Atıcı oradan kuleye vurmasın. Madenci yeteneğine bastım ki atıcının hedefi olmasın ve kazandık. Şimdi ağlayabiliriz. Hala atmaya devam ediyor. Bunlar da benden sana hediye olsun. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ne oynadığını bilmediğim bir rakip isminden ötürü. Şöyle bir güç madenci bırakalım. Evet, hala bir kart atmadı. Ben atak deneyeceğim şimdi. Kıvılcım. Güzel, ters taraftan saldıralım.
Tertemiz iki vuruş. Şöyle bir de yarası atarsak. Sanırım Dev Goblin'li Kıvılcım destesi. O destede evet aynısıymış. Hem Yıldırım hem Kartopu hem de Barbar Varili vardı. Yani büyü olarak iyi bir deste. Biraz sinirlendi galiba. Şöyle duvar yıkıcı atalım hatta. Kartopunu kullanırsa... Yok, kullanmadı. Tamam, kullandıysa güçlü madenci. Şu an güzel başladık maça. Yani Kıvılcım'a karşı çok kolay bir destemiz yok. Çünkü büyümüz yok. Ama yine de yenebilirim sanki. Yetenek basmayacağım. Tamam, madenci değil de şöyle bir atak denemesi yapalım. Çünkü kıvılcım yiyebiliriz. Bunu saldı. Tersten bir atak deneyelim şöyle. Güçlü madenciyi keşke atmasaydım. Evet, bu sonradan aklıma geldi. Her neyse. Umarım şu an savunabilirim. Sol tarafa da güzel hasar verdik. Şöyle. Yok, gelmediler. Tamam. Kule gitti. Sol tarafı alalım bari. Umarım verirsin. Onu da alamadık. Evet, Kıvılcım oyuncusuna tek atakla nasıl maç satılır? Bu şekilde. Biliyordum böyle bir şey olabileceğini de. Her neyse. Sol tarafı aldık. Şimdi sürekli sağ taraftan kıvılcım yiyeceğimiz için şöyle bir savunmaya çalışalım orada. Daha kötü yaptık. Tamam, şöyle bir tomruk. Güzel bir defans. Tamam, bütün kartlar öldü diyecektim. Bir tane daha geldi. Avcı ölmedi, şansa bak. Yani temiz bir defans değil ama sonuçta kuleyi kaybetmedik. O gözle bakarsak. Atak da yapamıyorum ki şimdi. Ters tarafa çekemez belki. O yüzden yok, yine bir işe yaramadı ki. Tamam, savunacağız. Yapacak bir şey yok. Elimizden farklı bir şey gelmez şu anda.
Yıldırımı kullanamıyor. Tek avantajımız bu galiba. Tamam, güzel. Oradan kıvılcımı da aldık. Hadi bakalım, onları vurması lazım şu anda. Yine vuramadık. 3 kat iksire de girdiğimize göre sanırım buradan sonrası daha da zor olacak. Evet, bir de arkadan atak yiyoruz. Neyse bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Güçlü madenciyi korumak için o çeteyi feda ettim. Güzel bir bomba. Bir top. Dur artık be adam, yeter. Savunamıyorum. Yo, aslında savunuyorum. Kuleye vurmasın yeterli. Tamam, savunduk. Hemen bir atak deneyelim. Bir de duvar yıkıcı. Yıldırıma yetmemesi lazım. Eyvah, şu anda... Aa, yetmiyor, güzel, kazandık. Rakip çok sinirlendi ama bence güzel oyundu. Fazla bir kupa almayacağız muhtemelen. Kupası bizden düşük. 23 kupa. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Artık oyun dedi ki sen iki maç yendin. Bunda da sana bir anti veriyorum. Bakalım yenebilecek misin? Rakibimiz roketli bir XY destesi kullanıyor. İçinde kraliçe de olması lazım. Evet. Bize de büyü olmadığı için bakalım ne kadar zorlayabileceğiz. Şu an o yarasalar belki vurabilir. Tamam, güzel. 3100'e kadar düşürdük ilk atakta. Böyle işlemlerde Morten'ın da çok fazla maçını izlemiştim. Genelde şunu bir savunalım söyleyeyim. Topu defansif atmam lazım ama izin verecek mi? Tamam, güzel. Müdahale etmedi. O bomba kulenin yanında biraz daha git, yetenek bastım. Tamam, güzel. 2700'e kadar düşürdük. Dediğim gibi hasarda ne kadar önde olursak olalım destemizde büyü olmadığı için bir vakitten sonra rakip rokete dönecektir. İşte o zamana kadar maçı kazanmamız lazım. Umarım kazanabilirim. Şöyle arkaya doğru atıyorum ki belki... Yok, güzel tahmin etti. O yarasalar kuleye gidemez. Madenci öldü zaten. Şimdi bir atak daha yiyeceğiz gibi ama evet.
Top da koyamayacağız oraya. Yani şu an savunması oldukça zor ki. Madenci atmam lazım ama top öldü. Fazla hasar aldık. Ya sen de bekledin bekledin. Güzel tuttu. Tamam, tersten göndereceğim şu madenciyi. Şöyle tahmini bir... Evet, bazen tahminler tutmayabiliyor. Yani şu defansa bakarsak ben buna nasıl müdahale edebilirim? Güzel, ruh gitti. Yarasalar bir işe yaramadı. Evet, şimdi bakalım nasıl savunacağız. Tomruk yetiş. Tamam. Çok da iyi değil ama en azından hasar almadık. Defans yaparken çok fazla iksir kullanıyoruz. Bunun farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Güzel. Değil. Şöyle bir duvar yıkıcı ve tomruk. Evet, burada da yakaladı. Yani yapacağım hiçbir şey yok. Savunamıyoruz ki. Büyüm olmadığı için defans çok yetersiz. Evet, bu saatten sonra da sanırım defansa yatıp sadece roket atmaya çalışacak. Yapması gereken de o zaten. Yine bakalım, şansımızı deneyelim sonuna kadar ama pek olumlu olacağını zannetmiyorum. Şöyle bir duvar yıkıcı. Yine vuramadık. Evet, inatla X'yi kurmaya devam ediyor. Ne yapabilirim diye düşünüyorum ama yeterli olmuyor ki. Tamam, şu an onu tuttuk sanki. Hala rokete dönmedi, belki oyalayabilirim. Güzel. Vuruyoruz şu anda. Tamam. Hasarda evet çok fazla öne geçti.
Alev Ruhu gitse orada. Yok, gitmedi. İmkansız. Yani o çaresizliği hissettim maalesef. Ama yine de bence güzel mücadele ettik. Rakibin kupası da bizden düşük maalesef. O yüzden fazla kupa kaybedebiliriz. 37 kupa. Bir önceki maçlarda kaç almıştık? Birinde 23 aldık da ilk maçı hatırlamıyorum. Şöyle hemen bir kontrol edelim. Evet, 23-22 alıp 37 verdik. Yani son maç çok zordu. Onun haricinde bence yenebilirdim. Büyüm olsaydı. Her neyse, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Keyif aldıysanız like ve abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.